Bir sallayalım bence önce. <laughs>
<chuckles> Ellerimizi indirdik.
Titreşimi yakala. Hı. Güzel. Şuradaki adanın etrafından dönelim mesela. Şurada var ya taş.
Tamam.
Genişten biraz daha. Biraz daha genişten. Hop, tam tur döndürdüm. Düz. Git rahat git, zaten gidebilir seviyedesin. En sondaki boşluktan çıkış yapacağız. Yani U yapacağız. Veya bir öncesi de olabilir. Bastın debriyaja, frene getirdin ayağını. Bir tık daha böyle kendini açıp oradan dönsen mesela daha rahat döneceğiz. Aslına bakarsan. Güzel. Şimdi dur burada. Anksiyete yönetimi yapıyoruz. Ee, bunun için de bir ani fren çalışacağız.
Tamam.
Sona kadar böyle bayağı bir gazlamanı, ondan sonra da bizi böyle kaydırarak durdurmanı istiyorum. Ani yani debriyaj frene köklüyorsun.
Hı, tamam.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Oraya kadar titreşim. Freni önce bırak bak. Aynen. Gaz, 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 gaz. Bayağı gaz, bayağı gaz, bayağı gaz, bayağı, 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 bayağı. Şimdi hiç kaymadı araba. Demek ki daha fazla fren yapacaksın.
Hı.
Daha kuvvetli. Bir daha dön. Bak burada da biraz daha tut ayağını şu kalkış sırasında. Ve gaza da getir artık ayağını.
Tamam.
Anlatabiliyor muyum? Şey, ee, döndükten sonra.
Hı hı.
Bir tur atalım direğin etrafında.
Şöyle dar dönelim. Bakalım nasıl olacak. Biraz daha genişten alıyorum.
Tam, tam kır, tam kır, tam gitmesine müsaade etme. Gidemez yoksa. Tuttun orada ayağını, hemen çekmek yok. Hemen çekmek yok. Titreşimde tutuyorsun ayağını. Tutuyorsun. Şu anda yaptı kalkışı. Bırakabilirsin gaz. Aynen. Bir yere kadar bu debriyajdan çekince sürtünüyor, sürtünüyor. Bir yerden sonra diş tutuyor. Diş tuttuktan sonra tam bırakabilirsin.
Hı hı.
Eğer diş tutmadan tam bırakırsan bir sallıyor bizi, yalpalattırıyor. Aynen. Şimdi nasıl dönüyor? Bir tık açıyorsun kendini. Bir tık aç. Ayarla kendini. Sağ. Buradan mı? Tamam.
Titreşimi yakala gene durmadan. Tut orada ama bak. Hop, bir anda çekmek yok. Düzledin, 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 düzledin. Aynen. Şimdi gazlı. Gazlı, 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 gazlı. Hop. Şimdi ben biraz daha takviye ettim freni.
<laughs> Daha mı böyle pat sert basmam gerekiyor?
<laughs> Tamam. Şöyle bir şey. Aslına bakarsan aşağı yukarı e, böyle kırklara ellilere kadar hızlandık.
Hı hı.
Ondan sonra da üç metre içerisinde durabildik. Eğer gerçekten sağlam fren yapabilirsen, yani frene bastığın zaman e, bizi böyle üç metrede iki metrede falan durdurabilecek bir güce sahip fren.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? O yüzden ki e, birazcık böyle trafikte temponu arttırmaktan korkma. Herhangi riskli durumlarda aslında eğer gerçekten frene üstüne ayağını getiriyorsan, yani gazdan çekip alması iki üç saniye alıyor, çok metreler götürüyor.
Hı hı.
Ama e, frenin üstündeyse ayağın basıp durdurman bizi iki üç metre içinde durdurabiliyor. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Onun anksiyetesini yaşama diye bir çalışma yaptık burada sadece.
Tamam.
Tamam. Şimdi titrettin. Titreşim sırasında titrediğini hissettiğin anda freni bırakmış olmanı istiyorum ve ayağını gaza getirme. Bak tut orada. Tut, tut fre, debriyajı. Bas biraz daha.
Hı hı.
Biraz daha bas debriyaja. Tut burada. Tam titreşim noktasında tutuyorsun. Freni bırak. Kaldırma ayağını. Bak orada tut. Gaza getir. Gaza getir. Biraz daha gaz. Biraz gaz, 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 gaz. Şimdi çek. Gibi. Bir daha bas debriyaja. Yokuş aşağı olmaz da buradan sağa doğru dön. Yine direğin etrafından dön. Şu direğin etrafından döndüm. Hop, bu kadar da yakın. Düzledin bizi. Düzledin. Dur burada. Aynen. Titreşim anında gaza gelmiş olacak ayağın. Çekeceksin. Burada. Hemen hemen gaza getir diğer ayağını. Bak bu ayağın önemli değil. Debriyaj değil. Gaz. Gazı duyduktan sonra çekiyorsun ayağını debriyajdan. Gazı duymadan ayağını çekmek yok. Bir daha dur. Bir daha dur. Freni bırak. Gaza getir ayağını. Titreşim. Gazı duyalım. Gazı duyalım. Şimdi çektim. Gibi. Bir daha dön. Bir daha dön. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Dön, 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 dön. Dön düzle bizi. Dön düzle. Dur. Aynen titreşimi yakala. Gaza gelmeden çekmek yok ayak. Tam gaza getirmeden diğer ayağını debriyajdan çekmek yok. Bir daha dur. Bir daha dur, bir daha dur. Titreşimi yakala. Titreşim noktasını yakala. Bak çok çekiyorsun hala. Çekme ayağını. Debriyajda basılı tut. Debriyaja bas. Debriyaja bas. Freni bırak tamamen. Biraz çek debriyajdan. Titreşim geri bas.
Bak tam titreşim noktasında bir gaz duymak istiyorum ben. Gazı duyayım bak. Şimdi çektin. Güzel, bir daha durdur. Bir daha durdur. Titreşimi yakala. Çekme ayağını. Gaza, gaz vermeden çekmek yok. Yemiyor, arabanın gücü yetmiyor gaz vermeyince o, o hızla çekmeye. Dönelim. Dönelim. Genişten biraz daha. Taşı kontrol ettin. Aynen, geri bastın debriyaja. Titreşimi yakaladın. Şöyle bir direksiyonun önce düzle. Dur bir daha. Tam durdur bizi ya. Tam durdur. Tam durdur. Aynen, titreşimi yakaladın. Gaza getirdin ayağını. Gaz, gaz, gaz önce. Hop, çok daha rahat kalktık. Bir daha dur. Bir daha dur. Titreşimi yakaladın. Tam durdur ama bizi. Tam durdur. Tam, tam duralım. Titreşimi yakala. Freni bırakmış ol o arada. Aynen, ayağını debriyajdan çekmek yok. Önce gaz. Süpersin. Bir daha dur. Bir daha dur. Aynen, titreşimi yakala. Freni bırakmış ol o zamana kadar. Gaz. Daha çok gaz. Çok daha iyi kalktık. Bir daha dur. Tam durdur bizi. Tam, tam durdur. Titreşimle gitsin araba. Gaz. Aynen, çok daha iyi kalktık. Dönelim. Bak çok çekme. Gaza vermeden ayağını tam çekmek yok. Aynen. Güzel, bir daha durdurdun. Güzel. Titreşimi yakala. Yani gaz. Gazlı. Güzel. O noktaya hakim olabiliyor olman lazım. Bir daha durdurdun. Titreşimi yakaladın. Gazlı, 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 gazlı. Güzel. Eğer gazlı kalkarsak hayatta stop etmeyiz. Yakaladın. Güzel. Titreşimi yakaladın. Titreşim önce. Titreşim. Biraz daha çek, biraz daha. Aynen. Şimdi gazı hissedelim. Patiyle kalktı.
<laughs> Gittikçe çirkinleşiyordu.
Vay. Güzel. <laughs> Bir daha dönelim.
<laughs>
Debriyaja bas gerekirse. Çok fırlarsa araba. Sen ne yapıyorsun orada? Dur, suyunu içsin. Hafiften titretiyorsun onun üstüne doğru. Tut orada ama bak. Fazla çekersen gider araba. Tamam, o gidecek.
Gitmiyor yalnız o ısrarla.
Gidecek gidecek. Yavaş yavaş git. Yavaş yavaş git ama. Hızlı değil bak. Ufak titreşimle freni bırakmış olman lazım. Hop topla. Topla topla. Orta kaldırma gitmeyelim. Şimdi burada bir dur.
Tam debriyaja basman lazım duruşlarda. Ee, şu direklerin arasından slalom yapacağız. Bunu minimum hızlarla yapacağız, tamam mı? Yavaş yavaş git o tarafa doğru. Yavaş yavaş git. Biraz açman gerekiyor bizi. Biraz aç böyle dışa doğru. Aynen. Çok da değil. Yeterli. Yeterli. İlk, bu, bu, hadi bu direği de sayalım. Tamam. Dur. Eğer sen burada böyle gitmesine müsaade edersen oraya dönemezsin. Çok yavaştan artık sağa döndürmen lazım direksiyonunu. Sağa doğru döndür. Yavaş yavaş da titret bizi. Yavaş yavaş titrettin. Titreşim, titreşim oluşsun, gitsin araba azıcık. Azıcık gitsin. Aynen. Gitsin biraz daha. Tam kır, tam kır, tam kır, tam kır, tam kır. Tam kır. Çok fırlamasına müsaade etmeden durdur bizi. Durdu. O kadar da değil böyle yani. Çok direksiyonunu yetiştirecek kadar durdur bizi. Çevir. Çeviriyorsun. Çeviriyorsun. Biraz, biraz aç, biraz aç. Şimdi tam çevir. Şimdi tam çevir. Aynen. Minim minim gitsin, geri tut bizi yani. Direksiyon yetiştiremezsen git, bir anlamı yok. Minim minim gitsin, tut bizi geri. Eğer fırlarsa geri basıyorsun debriyajı. Fırlatmıyorsun yani direksiyonunu yetiştirmeden. Güzel. Geri bas debriyajı. Çünkü direksiyon çevireceksin o tarafa. Sol, sol, sol. Slalom yapıyorsun. Hepsini. Çok bak, yetiştiremezsen sıkıntı olur. Aynen. Yavaşlat, yavaşlat ki direksiyonunu çevirebilesin. Geri bas, gitmesin araba. Aynen. Çevir, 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 çevir. Kol kası istiyorum. Hop, geri bastın debriyaja. Aynen. Hadi. Başarabilirsin. Gitgide açıyorsun bizi, değil mi?
Evet.
<laughs> Çünkü basmıyorsun debriyaja. Debriyaja bas, gitmesin araba. Giderse yetişmez direksiyonun. Manevran yetişmez yani. Orada tutabiliyor olman lazım. Gerekiyorsa fren. Biraz daha gitsin, biraz daha gitsin. Biraz daha. Aynen. Geri bas debriyaja. Aynen. Tam tam ayarla direksiyonunu, öyle devam et. Hop. Çok çıkarsa yetişemeyiz dönüşe. Biraz daha gitsin. Biraz daha, biraz daha. Sağdan. Güzel. Geri bastın. Çok fırlarsa döne-, dönemezsin. Çok fırlarsa dönemezsin. Gitmesin. Gitmesin. Aynen. Heh. Çok ileri çıkarsa dönemezsin. Çok ileri çıkmadan döndürmen lazım. Aynen. Aynen. Süpersin. Güzel. Topladın. Geri bastın. Tam kırman lazım. Aynen. Çok çıkmasın araba.
Güzel. Hem para veriyorsa hem köle gibi çalıştırıyorlar. <laughs>
Vallahi bu ne arkadaş, başım döndü. <laughs>
Bir daha, bir daha, bir daha. Güzel. Çok titreşimde tutma arabayı. Bas geri debriyajı eğer tam duracaksan. Aynen. Tam dönemedik buradan. Biraz geri almamız gerekiyor. Bence bayağı bir çevirmen lazım direksiyonunu. Çünkü çok sağlıydık zaten. Yeterli. Sağdan dönebiliriz artık bence. Önce direksiyon. Önce direksiyon. Yapmazsan gene duvara doğru gideriz. Hiç dönemeyiz. Aynen. Bu arayı boş ver. İkinci aradan başlayarak devam et ona. Çok frende tutuyorsun arabayı. Debriyaj, debriyaj, debriyaj. Debriyaja bas. Böyle şey durumlarda hani ne olacağını sapıttığı durumda debriyaja bas ki bir gücü kessin arabadan. Freni bırak. Frende çok böyle hem debriyajdan çekiyorsun hem frende tuttuğun için ne oluyor? Freni bıraktığın anda fırlıyor araba. Kastırıyor kendi kendini. Gitmeye çalışıyor ama bir fren gücü var. Gidemiyor. Freni bırak. Aynen. Biraz daha gitsin. Biraz daha ortayı vurmak istemeyiz. Şimdi. Çok fırlarsa, yetişemezse direksiyonun debriyaja basıyordun geri. Eğer frene basıyorsan debriyaja da bas. Sıkışmasın araba orada yani. Ne oluyor acaba, gideyim mi durayım mı? <laughs>
Şu an ne yapıyorum ben? <laughs>
Çok fırlamasın. Aynen. Tam tam sağ, tam sağ. Hop, bak fırladı. Bas debriyaja, gitmesin araba. Önce direksiyon. E, İkinciye gir. Tamam, o kadar önemli değil. Debriyaja bas geri. Debriyaja bas geri. Bir, bir rahatlat kendini. Aynen. Şimdi titret. Çok sol yaptın. Şu aradan gireceğiz. Tamam, şöyle gideceksin ya. Çok buraya da üstünde vurmak istemeyiz.
Hiçbir yerine vurmak istemeyiz.
Diğer yerlerini vurmuyorsun belli. Ama üstünü göremiyorsun. O yüzden ortadan girelim biraz daha. Güzel. Çok fırlamasın. Bas geri debriyaja çok. Direksiyonun yetişmiyorsa bas geri debriyaja. Yavaşlat kendini yani. Eğer yavaşlatmazsan yetiştiremezsin direksiyonunu. Tam döndürdüğün yerlerde yavaş yavaş dön git. Biraz daha. Şimdi.
Geri debriyajı. Güzel, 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 süpersin. Aynen istediğim şey bu ya. Mısır kölesi çalış. <laughs> Piramitler inşa edilecek. <coughs> Şuraya biraz dikkat. Hop, kurtardı sanki, aynen. İyi, hadi geçmiş olsun. Bir, bir, bir tur böyle rahat rahat dümdüz tur at.
Şuradan geçeyim mi böyle? <laughs> Abartıyormuş artık bütün aralardan. <laughs>
Ama parklarda marklarda şu yaptığın çalışma var ya. <clears throat> Seni çok çok rahatlatacak artık yani. Güzel, rahat bir tur at.
Şöyle bir şey yapmak istedi canım.
Şimdi şu sarı çizginin ortasında kalarak dümdüz sona kadar gitsene. Bu iki tane sarı çizgi var ya.
Hı hı. Heh, tamam.
Aynen, onları ortalayarak dümdüz sona kadar git. Dümdüz de dur orada yani. Tam orada dur. Öyle küt diye durdurma ya. O şeydi, o çalışmaydı sadece, o fren, fren çalışmasıydı. Düz, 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 düz sarı çizginin ortasında durdun. <clears throat> Şimdi bu aynadan bakınca sarı çizgiyi görebiliyor musun?
Evet.
Öbür aynadan görebiliyor musun?
Evet.
Tamam. Şimdi geriye takıyoruz. Dümdüz bu iki çizgi arasında kalarak geri geri gitmeye çalışıyoruz. İki aynadan da bir taraftan eğer fazlaysa diğer tarafa çeviriyorsun direksiyonu. Bir taraftan fazla.
Biraz bu tarafa kaymam gerekiyor gibi hissediyorum. Sarı burada fazla gibi ama.
Ben hayır. Tam tersine.
Değil mi?
Bak bura, bura az ya.
Hı hı.
Sola gitmen lazım biraz daha. Çok değil, çok değil.
Tamam. Geri geri giderken ters gitmemiz gerekiyor.
Ha.
Bir dakika.
Bir dakika.
Bırakayım.
Şöyle bir şey. Önce bir direksiyonunu düzle. Dümdüz bir geri git. Dümdüz. Dümdüz böyle dümdüz geri git. Freni de bırak. Sadece titreşim şeyleri. Çok fırlarsa geri bas debriyaja bak. Şu anda kaçıyorsun bu tarafa. Şu tarafa gitmen lazım ki o sarı çizgiyi ortalayasın. Ve çok da döndürmüyorsun direksiyonu. Az döndürüyorsun. O yavaş yavaş giriyor. Girdi mi? Biraz sağa. Şöyle solu da kontrol et. Bak. Çok hızlı gitmene gerek yok. Çok hızlı gitmene gerek yok. Şimdi şöyle bir şey. Ben bunu çok büyük döndürürsem çok fazla döner, şey yapamam.
Hı hı.
Ee, elimden geldiğince minik dönüşler ve o dönüşü de yaya yaya. Öyle devam ediyorsun. Güzel. Tek tarafa bakmak yok. Bir o tarafa bir bu tarafa.
Hı hı.
Bir o tarafa bir bu tarafa. İki tarafa birden bakıyorsun. Sarı çizgi biraz bu tarafta kaldı. Sanki biraz benden tarafta kaldı. Benden tarafa çevirmen lazım. Aynen. Ne tarafa çevirirsen o tarafa gidiyor zaten. Çok değil. Bak artık çıkacak gibi duruyor. İşte çok büyük çeviriyorsun burada.
Hı.
Anlatabiliyor muyum? Minik çevirip onun beklemen lazım oraya doğru yönelmesini arabanın. Hemen yönelmez. Bak yavaş yavaş sağa doğru gelmeye başlıyor eğer sağa tutarsan. Solu da kontrol et. Sol aynayı da kontrol et. Şu anda çok sola gitti bence. Sola bakmıyor aynadan. Nasıl?
Çok solda değil. O şu an tam iki o beyaz beyaz kesik çizgilerin oralardayız. İki taraftan da.
Beyaz çizgi değil de sarı çizgi bizim şeyimiz olsun. Bu sarı çizgiden bence daha uzaksın ona nazaran. Yeterli fren. Çok değil. Bir daha ileri. Bir daha dümdüz git ileri. Biraz gaz, biraz gaz. Güzel, devam et. Devam et öyle. <clears throat> Devam, devam, devam. Bayağı devam. Durdurdum bir daha bizi. Sal sonunu frenin. En sonunu sal. Bak. Şöyle bir şey. Freni bayağı fren yapabilirsin. Bizi yavaşlatabilirsin. Ama tam durma noktasında o frenden ayağını çekmen lazım.
Hı.
Eğer o frenden ayağını çekmezsen tam durma noktasında her seferinde bizi sallayacaktır.
Tamam.
En sonunda çekiyorsun, araba kendi duruyor zaten. Duracaktır da. Biraz daha ilerle. Biraz daha ilerle sarı çizgiden. Güzel. Şimdi durdur bizi. Bayağı fren yap yap yap. Sol, sal sonunu. En sonunu, en sonunu bırakıyorsun freni.
Hı hı.
Tamam, şimdi geriye gidelim bir daha. Bunu bir daha çalışacağız sonra. Titrettin. Çok büyük dönüşler istemiyorum geriye gidince. Bir tarafa gidiyorsa çok ufak diğer tarafa çevir. Kendi kendine gitsin o, o, o tarafa. Hemen gitmez. Önmüş gibi dönmez arka. Arka yavaş yavaş döner.
Bak. Biraz sola gitmen lazım bence. Biraz ama bak çok değil. Biraz çevir, o yavaş yavaş gidiyor oraya. Çok gazı bırak, gazı bırak. Sadece, sadece debriyajla. Sanki çok sola gitti. Ya, çok büyük yapmana gerek yok. Düzle hemen bak geri. Geri düzlemen lazım ki yoksa sağa kaçacak.
Düzledim oysa ki ama.
Aynen. Aynen bak sağa geliyor. Çok ufak sol. Bu çizgilerin etrafında araçlar olduğunu düşün. Anlatabiliyor muyum? Onlara vurmamadan, vurmadan bu ortadan gitmeye çalışıyoruz. Güzel. İki çizgiye de bakman lazım. Çünkü iki tarafta da araç olduğunu düşün. Çok ufak döndürüyorsun. Aynen. Duvara kadar gel öyle. Bastın debriyaja. Artık durduruyorsun bizi yavaş yavaş. Durdur. Yeterli. Bir daha gidelim. Güzeldi bu. İlkine göre daha iyiydi. Titrettin, kaldırdın bizi. Biraz gazlı. Önce gaz. Önce gaz. Aynen devam ettin. Süper bir kalkış. Bak aslında ön ön giderken de çok ufak direksiyon dönüşleri var değil mi?
Evet.
Mantık olarak o kadar büyük döndürmen doğru değil yani.
Tamam, bu sefer çözdük sanırım.
Aynen. Şimdi duruş yapacaksın. Biraz daha git, biraz daha, biraz daha, biraz daha git, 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 git. Durdur bizi. Fren bayağı en sonunu salacağım freni. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Tam duracak noktada sal burayı. Güzel. İki tarafta da araba var. Sarı çizginin sağında da solunda da araba var. Ön ön giderken nasıl iki de araçlardan uzak duruyorduk elimizden geldiğince?
Hı hı.
Burada da iki taraftan da uzak durmaya çalış. Bir tarafa fazla çevirirsen diğer tarafa dönerken onu kurtaramazsın. Bu sefer hep böyle yalpalayarak gider. Sola da bakıyorsun arada.
Hı hı.
Çok hızlanırsa biraz yavaşlatırsın bizi. Ne olur ne olmaz yani. Sakin. Şimdi sarı çizgi biraz bana yakın. Aynen çok ufak gittin. Hemen dönmez yani. Biraz geç döner. Azıcık döndürüp öyle devam etmen lazım ki yavaş yavaş döne döne gitsin oraya araç. Hop bir daha durdurdum bizi.
Tamam, devam edelim. Tekrar sağdan dönelim. Buradan artık ufaktan çıkış yapalım. Sağ sağ, tam sağ, tam sağ, tam sağ. Direğe de dikkat. Aynen. Geldiğimiz köşeyi hatırlıyor musun?
Hı hı.
Sanki şunların önünden gitsen daha rahat çıkarız oradan. Çok fırlarsa basıyorsun debriyaja. Aynen. Güzel. Güzel, öyle devam et. Bir tık aç bizi. Bir tık aç. Şöyle çapraz girelim oraya. Tam eşitle iki direk arasını. Çok hızlı gitmesin araba. Debriyajda olsun ayağın. Biraz bana doğru. Biraz bana doğru. Biraz bana doğru. Aynen öyle devam et. Hop. Milim milim gidiyorsun. Güzel. Biraz daha gitsin araba. Biraz daha gitsin. Biraz daha çık. Biraz daha çıksın. Biraz daha çıksın. Direğe çarpmak istemeyiz. Şimdi tam kır. Tam kırdın. Aynen çıktık oradan. Süperdi. Yolun sağında kalarak git. Oradan bir araba gelirse kafa kafaya sıkışırız orada. Düz devam edelim. Gerekiyorsa iki. Çok bağırsın istemiyoruz. ikiyi almak demek hızlanmak demek değil.
Hı hı.
Şöyle devam. Hop tık şeye de. Aynen. Bak bu adamdan bu kadar sıfırından geçmek diye bir şey yok.
Yakın geçmiyor.
Gerekiyorsa yavaşlat, gerekiyorsa durdur bizi. Ama hani arabanın böyle gidişatına bir bekle. Bir bekle nereye gidecek görelim. Hop oraya gitti etrafından. Çok hızlandırma. Gaza gerek yok. Gaza gerek yok. Aynen. Çukurdan kaçtın. Bunu da bir oyunmuş gibi düşün.
Hı hı.
Ortalarda böyle çukurlar, tümsekler var. Genelde ortanı almaya çalış. Mesela şurada bir çukur var. Ona iki tekerin arasını al. Gibi. Şimdi şuradan sola döneceğiz. Sola dönüşümüz nasıldı?
Sola dönüşümüz genişti.
Aynen. Bastın debriyaja. Çok fırlamasın araba. Bak. Önce bir aç kendini. Genişten döneceğiz. O kadar değil. O kadar değil.
Debriyaja bas. Ha, oradan mı geçeceksin? Yanından geçeceksin.
İddialı hareketler.
Aynen. Bas debriyaja, debriyaja bas. Zaten yokuş aşağı kendi kayacak freni bırakınca. Debriyaja basar mısın? Aynen. Titretme arabayı, zorlama yani. Güzel. Sağa dönelim buradan. Gaz git git git. Önün müsaitken şey yapma. Dönüşlerde çok yavaş kalmanı istiyorum sadece.
Tamam.
Dönüşünü nizami yapabilecek kadar yavaşla. Çok titriyor arabaya. Freni bırakır mısın? Ya debriyaja biraz fazla bas ya da freni bırak. Biraz yavaş mesela, riskli. Anlatabiliyor muyum? Hani çok titreşik tutuyorsun arabayı. Bas geri debriyaja. Sala sala gideceğiz arabayı. Böyle zorlaya zorlaya değil. Birinci vites sağdan devam.
Sağdan mı?
Hı hı. Titret şimdiden, biraz burun göstermen lazım böyle yerlere girebilmek için. Şimdi. Topladın. Senin zaten sağa doğru giriyor olman lazımdı. Anladın mı? Çok çıktın.
Hı.
Ondan sonra çok zorladı bizi. Yolların ustası. <laughs> Sağdan devam edelim.